Şimdi bazı itirazlar gelecek, ben biliyorum. Onların hemen önünü kapatalım. Biz içinde yaşadığımız toplum sözünü tutmuyor diye müşrik demiyoruz. İçinde yaşadığımız toplum faiz yiyor diye müşrik demiyoruz. İçinde yaşadığımız toplum zina ediyor diye müşrik demiyoruz. İçinde yaşadığımız toplum ölçüde ve tartıda hile yapıyor diye müşrik demiyoruz. İçinde yaşadığımız toplum yalan söylüyor diye müşrik demiyoruz. Biz diyoruz ki yalan İslam toplumunda müminlerden görülebilecek bir hastalıktır. Ama toplumun tamamına sirayet etmiş, toplumda yer edinmiş bir hastalık olamaz. Biz diyoruz ki zina İslam toplumunda fertlerde baş gösterebilecek bir hastalıktır. Ama toplumun tamamı zinakar değildir. Biz diyoruz ki İslam toplumunda müminlerden bazıları büyük bir günah işleyerek faize bulaşmış olabilirler. Ama İslam toplumunun tamamı Allah ve Resulüne karşı savaş açmış, ekonomisinin temelini faize oturtmuş değildir. İslam toplumunun içerisinde fertlerin günahları vardır ama İslam toplumundan dışarıya zina çıkmaz. İslam toplumundan dışarıya faiz yansımaz. İslam toplumuna uzaktan baktığınız zaman yalancı bir toplum göremezsiniz. İslam toplumuna uzaktan baktığınız zaman bütün toplumun ölçüde ve tartıda hile yaptığını göremezsiniz. Böyle bir İslam toplumu olmaz. Bakın, yaptığınız bu usul yanlış diyenlere deriz ki Lut aleyhisselam kavmine geldiğinde ve Lutan izkâle li kavmihi e innekum lete'tunel fahişete ma sebekakum bihi min ahadin minel alemin. Ey insanlar, siz sizden önce hiç kimsenin yapmadığı bir fuhşi yapıyorsunuz diyor. Lut aleyhisselam kavmini neyle eleştiriyor? Lutilik yapmakla eleştiriliyor. Lutilik yapmak küfür müdür? Değildir. Erkek erkeğe birleşmek küfür müdür? Değildir. Bunu yapan kişi cezasını çektikten sonra Allah affederse cennete gider mi? Gider. Öyle değil mi? Gider. İyi bir tövbe ettiyse Allah subhanahu teala affeder. O tövbe edebilir. Ama günah olan, aslen şirk olmayan bir fiilden dolayı Lut aleyhisselam toplumunu ne yapıyor? Yargılıyor. Dikkat edin bakın. Lut aleyhisselam ne yapıyor toplumunu? Yargılıyor. Kur'an-ı Kerim'e bakın. Allah subhanehu teala onlarca ayette şirk iş olmayan fiillerden dolayı Mekkeli müşrikleri yargılamıştır. Onlar yetime ve yoksulu doyurmazlar diyor. Kim? Müşrikler. Müşrik toplumun vasfı yetimi ve yoksulu doyurmamaktır. Onlar namaza engel olurlar diyor. Şirk toplumunun vasfı namaza engel olmaktır. Mesela Şuayb Aleyhisselam kavmini neyle eleştiriyor? Var mı hatırlayan?
Ölçüde ve tartıda hile yapıyorsunuz diyor. Şuayb Aleyhisselam kavmini neyle eleştiriyor? Ölçüde ve tartıda hile yapmakla eleştiriyor. Niçin? Çünkü onlar müşrik bir toplumdur. Müşrik toplumdan dışarıya şunlar yansır arkadaşlar. Yalan yansır, namazın terki yansır toplum olarak, zina yansır, faiz yansır, lutilik yansır. Dışarıya bunlar görünür. Müşrik toplumun içerisinde bu fiilleri yapmayan fertler olabilir. Ama toplumdan dışarıya yansıyan budur. İslam toplumundan da dışarıya namaz kılmak yansır. Zekat vermek yansır. Allah'ın haramlarından yüz çevirmek yansımıştır. Arkadaşlar, bir toplum, toplum olarak Allah'ın haramlarının tamamını yerine getiriyorsa, bir toplum toplum olarak Allah'ın emirlerinin tamamından yüz çevirmişse, vallahi bu topluma İslam toplumu demek, bu topluma Müslüman toplum demek, İslam toplumuna ve Müslümanlara hakaretten başka bir şey değildir. İslam toplumuna ve Müslümanlara hakaret etmekten başka bir şey değildir. Ee, bu kadar yeterli olsun inşallah. Peki önümüzdeki hafta şuna cevap vereceğiz. Şirk kavramına devam etmeden önce müşrik bir toplum içerisinde yaşıyorsak bu toplumun fertlerine nasıl hükmedeceğiz? Yani fertlere ne diyeceğiz? Bakın şunu söyleyelim burada. Biz içinde yaşadığımız toplum müşrik bir toplum dediğimiz zaman seksen milyon kişi yaşıyor ya. Hepsi tek tek müşrik demiyoruz. Bu bir. Böyle bir itikadımız yok bizim. Biz nereden bilelim herkes tek tek müşrik mi değil mi? Herkese tek tek bakmadık ki. Anlaşıldı değil mi? Biz müşrik bir toplumda yaşıyoruz demekle herkese tek tek müşrik demiyoruz. Mesela Müslümanlar diyorlar ki ya Rabbi bizi halkı zalim olan şu kavimden kurtar. Kendileri de o kavimde yaşadıkları halde halkı ne diye isimlendiriyorlar? Zalim diye isimlendiriyorlar. Kendileri zalimi değil. Kendileri gibi başka kimseler var mı? Var. Onlar zalim mi? Onlar da zalim değil. Ama toplumu ne olarak isimlendiriyorlar? Zalim bir toplum, yani kafir bir toplum olarak isimlendiriyorlar. Mesela önümüzdeki derste anlatacağım. Lut Aleyhisselam'ın kavmini helak etmeye geldiği, geldikleri zaman melekler inne ehleha kanu zalimin diyor. O Lut kavminin ehli onlar zalimlerdir diyor. O kavmin içinde Lut Aleyhisselam yok mu? Var. Lut Aleyhisselam o kavmin içinde olduğu halde melekler kavmini olarak isimlendiriyorlar. Zalim, kafir olarak isimlendiriyorlar. Bundan dolayı bizim içinde yaşadığımız toplumda bir sürü Müslüman var. Binlerce Müslüman var. Tanımadığımız, bilmediğimiz, görmediğimiz Müslümanlar var. Allah sayılarını artırsın. Allah ayaklarını sabit kılsın. Allah onların davetlerini bereketli kılsın. Allah bütün Müslümanları bu toplum içerisinde bütün Müslümanlara hatasıyla eksiğiyle birbirine kardeş kılsın. Kalplerini telif etsin, birbirine birleştirsin diyoruz.
Biz müşrik toplum dediğimiz zaman toplumun kendisine isim veriyoruz. Yoksa her fert tek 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 müşrik demiyoruz, bu bir. İki, yolda birisi geçiyor. Hocam bunun hükmü ne? Bu da bizi ilgilendirmiyor. Kişinin boş şeyleri terk etmesi İslam'ın güzelliğindendir. Adam arabayla geçiyor önünden, öbürü soruyor bunun hükmü nedir? Adamı bir de hayatında hiç görmeyecek. Arabayla geçti gitti. Bir de yok adam. <laughs> Tamam mı? Ya böyle birine hükmetmek, bu kimseye Müslüman veya müşrik demek senin vazifen değil. Peki hiç tanımadığımız bir insanla karşılaştık. Onunla muameleye gireceğiz. Adam geldi bizim kızımızı istedi. Ya da hadi namaz kılalım dedi. Ya da zekatını bana ver dedi. Ya da zekatını bana, al şu zekatımı dedi. Adamı hiç tanımıyoruz. Buna ne hükmü vereceğiz? İşte önümüzdeki haftada delilleriyle uzun uzun bunu izah edeceğiz inşallah. Tekrar ediyorum, biz içinde yaşadığımız toplumu günahlarından dolayı tekfir etmiyoruz. Ama diyoruz ki bu günahlar müşrik olmalarının neticesidir. Bu toplum Allah'ın dinini terk ettiği için, Allah'ın kitabını terk ettiği için, Allah'ın çağrısından uzaklaştığı için dışarıya yansıyan işte nedir? Bu pisliklerdir, bu kötü fiillerdir. Eğer bu toplum İslam toplumu olsaydı Allah'ın çağrısına icabet ederler, Allah'ın kitabına icabet ederler, Allah'ın dine icabet ederler. Evet, toplum içerisinde kötü fiillerde bulunanlar olabilir. Ama toplum olarak faiz yiyen, toplum olarak yalan söyleyen, toplum olarak hile yapan, toplum olarak her türlü haramı işleyen, toplum olarak Allah'ın emirlerini terk eden bir kavim olmazı diyoruz. Velhamdülillah Rabbil Alemin.